Hazır mıyız?
Onur sayısı.
Ben sayayım.
Say.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Evet arkadaşlar, Relegate TV ekranlarından herkese merhaba. Yanımda Bolulu, Armut ve Japone var. İlk sorum şu. Kardeşim, ligin en kısa süren maçı oldu.
Kaç dakika sürdü?
22 dakika sürdü.
Oha.
Bu kadar hızlı yenmeyi nasıl başardınız? Draft'ta mı hata yaptılar? Nerede yaptılar? Dur, İrfan'dan başlayayım.
Ben Jace aldım.
Jace.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Oğlum sen bütün gün yayında Jace oynuyorsun, sonra Jace salıyorlar sana.
İhtiyacım yok. Lan ne yapsın adam, neyi banlayacak? O kadar multi talent bir adamım ki her şeyi oynuyorum ben. Şaka. Bak Bolulu Vel'Koz'u var.
Hı.
Bolulu Zoe'si var. Bolulu Diana'sı oluyor yavaştan.
Yavaştan.
Armut'ta da bir şeyler var yani, boş adam çok değiliz. Hafif. Banlayamazlar oğlum. Adamlar iki tane, üç tane Ornn'la seti banlıyorlar falan filan. 3 oradan 2 oradan gidiyor. 5 tane banla yapamazsın bu iş.
Yani daha fazla bana ihtiyaç var DP'nin, o yüzden.
Durduramaz. De benim mesela 10 ban atsalar belki. <laughs> Ya draftımız çok iyiydi ya.
Kaç? Daha senin Vayne'in Lucian'ın var daha.
Onları karıştırma. Draftımız çok iyiydi ya bence.
Peki sen ne diyorsun bu erken oyun bitmesine? Bu kadar erken.
Bence daha erken bitirebilirdik bu arada.
<laughs> Kaçta?
Yok, ciddiyim bu arada.
12'de falan mı bitirecek?
Yok yok, 18'de falan bitirebilirdik. Çok öndeydik.
Hı.
Ama böyle yavaş yavaş safe oynadık bence. Ben cevap verebilir miyim?
Bir şey olmaz ya. Devam et. Bir şey olmaz.
Ne diyorduk?
Daha erken bitirebilirdik.
Oyunu erken bitirebilirdim.
Bence bizim draftımız çok sağlamdı ve early'de öne geçirdik. Onun için çok kolay geçti bu oyun yani.
Peki Bahadır, sen ne diyorsun?
Kazandık. <laughs> Yani güzeldi.
Peki draftta niye Tahm Kench almadılar ikinci seçimden? Ben mesela Tahm Kench seçimi bekliyordum. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ya, alabilirlerdi ama alsalar da biz farklı seçime gidecektik. Daha garip bir seçime. O yüzden sorun değil. Yani planımız var Tahm Kench'e karşı da.
Var mıydı, yalan mı söylüyor?
Yanımız var. Doğru söylüyor ama şu an açıklamıyorum peki.
<laughs> Şu an açıklamıyorsun.
Evet.
İrfan, sen ne diyorsun, yalan mı söylüyorsun?
Doğru söylüyor ama berbat oynuyor baba o çarı.
<laughs> Peki Bahadır niye salmıyor farmları?
Ya boş yapma.
<laughs> Bahadır niye salmıyorsun? Herkes merak ediyor.
Allah, başka soru sor kanka. Allah. Başka soru sor, başka soru.
Tamam. Başka soru.
Do you like Turkish girls?
Ha. Türk kızlarını beğeniyor musun?
I like.
Ha. Sen?
Support sıralama yap.
<laughs>
Ne?
Spor sıralama power ranking.
Ben sonuncu, en kötü support benim.
Support sıralama yap.
En kötüsü benim.
En kötü support sensin.
Senden sonra kötü.
Senden sonra en kötü kim?
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl?
Kardeşim boş boş soru sorma ya. <laughs> Koyma buraları ya. Oğlum bu nasıl röportaj amına?
<laughs>
<laughs> Kanka.
Peki senden daha kötü orta koridor var mı?
Yok.
Yok mu? İrfan sen ne diyorsun?
En iyi benim. <laughs>
Allah Allah.
Mütevazi adam ya adam.
Ne yapalım? Aa sakız. Aa dur, geçen röportajdan söz vermiştik sakız diye, alayım dur sakızı. Al kardeşim naneli.
Oo, teşekkür ederim.
Sen çok seviyorsun sakızı.
Evet.
MVP Bolulu. Bolulu sakızı.
4 4 3 bak. 4 MVP, 4 MVP, 3 MVP.
3 MVP geldiğinden beri 3 MVP mi aldın Bahadır?
Hayır ya. Royal'den kalanlar var. Bizde hiç alamadı.
Güzel sakız.
3
Ne?
Burada alamıyorum ya.
MVP.
Burada Bolulu İrfan oluyor.
Yani carry roller her zaman alıyor zaten, bu işi götürüyor.
Ama haftaya ben böyle Rakan falan alacağım. Thresh alacağım. Ben alacağım yani.
Peki arkadaşlar, buradan diğer takımlara söylüyoruz.
Banlayın.
Duyun, <laughs> banlayın. Zaten İrfan'ın dediğine göre çok iyi oynayamıyormuş Bahadır o çarları. <laughs> Yapacak bir şey yok. Peki abi, ben size teşekkür ediyorum o zaman röportaj için. Bir sonra...
Ben bir şey söylemedim bile.
Ha, <laughs> söyle.
Bir şey sor.
Bir şey sorayım sana.
Bir şey sor.
O zaman en iyi orta koridorları bir sıralayız.
Do you like Turkish girls?
Yeah, I like Turkish girls.
Tamam, Diana'yı niye durduramıyorlar sana karşı? Herkesi yeniyorsun.
Bence beklemiyorlar benden.
Nasıl beklemiyorum?
Tam daha dün aldım.
<laughs>
Hala şey yaptı böyle şansla taşıdı oyunu.
Taşıdı mı dükkanı?
Şansa.
Ha, taşıdı oyunu.
Taşıdın mı sen oyunu?
<laughs> Şaka şaka.
Pek hissetmedik ama olsun.
Çok çok. Ya ama bilmiyorum. Soru neydi?
<laughs>
Do you like Turkish girl?
Abi Instagram bolulu lol.
Evet. Sen de söyle Bahadır.
Japone lol.
İrfan sen de.
Söylememe gerek yok, beni bilen bilir. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Görüşürüz chat. Görüşürüz.